Ha? Pumpkin senin elinde ne var öyle? Kanka, maden kazmaya gidelim mi? Maden kazmaya gidelim mi kanka? Maden kazmaya mı? Baltayla mı gideceğiz? Evet. Baltayla gidilmiyor mu madene? Aa, oğlum ne yaptın? Özür dilerim. Pumpkin sen var ya, tam bir beyinsizsin ha. Senin beynin yok mu? Beynim var. Kardeşim, madene baltayla gidilmez. Neyle gidilir peki? Kazmayla. Kazma mı? Bende kazma yok. Bende var, dur. İşte kazma. Ama sen neden kazma getirdin ki? Çünkü maden kazmak en sevdiğim şey. Ha tamam. O zaman ver onu bana. Al. Al şunu. Aa, ne yapıyorsun? Oğlum. Lan. Özür dilerim Pumpkin. Ya ne yaptın kanka ya? Sen de bana yapmıştın. Ben de yanlışlıkla yaptım. Neyse. Kazmayı aldım. Hadi başlayalım. Pumpkin ne yapıyorsun? Kazıyorum. Orada maden orada değil ki. Nerede peki? Maden şu tarafta. Ha tamam. Ha tamam. Al o zaman. Aa! Ne yapıyorsun ya? Ben madene gitmek istemiyorum. Ma, ma. Ben bir malım. Ben bir malım. Ben bir malım. Pumpkin dünyadaki en beyinsiz adam sensin ya. Hatta sen insan değilsin. Meyvesin sen, meyve. Sen de meyvesin. Doğru. Bu dünyadaki herkes meyve. Ver şu kazmayı bana. Ver şu kazmayı. Ver, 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 ver. Al. Bir daha seninle de arkadaş olmayacağım. Seni güzelce bir döveyim. Gel lan buraya. Seni öyle bir döveceğim ki. Ah! Gel bakalım buraya. Yapma. Hua! Gel lan buraya. Al bakalım. Al. Al. Al bunu. Al.
Aa! Al bunu da. Aa. Lan siz ne yapıyorsunuz burada? Korn. Korn. Şunu al üstümden. Belo ne yapıyorsun? Kanka bu beyinsizin teki. Lan bırak Pumpkin'i. Git lan buradan. Aa! Aa! Pumpkin merak etme, seni kurtardım. Seni çok iyi kurtardım Pumpkin, merak etme. Teşekkürler kanka. Bana da onu şey yap. Tamam. Sen beyinsizin teki misin? Sen çok zekisin. Evet, ben çok zekiyim. La oğlum sen malsın ha. Sus lan. Bu dünyanın en zeki insanı. Mal, mal o, mal, mal. Madene baltayla gitmek. Madene baltayla gidecekti hatta. Bu doğru mu? Evet. Oğlum sen gerçekten malın tekisin. Git ya şuradan. Şuradan git. Sen gerçekten malın tekisin. Aa! Şimdi ben de seni döveceğim. Gel buraya. Aa! Aa, kafasını patlattım. Aa! Tamam, şimdi bunu atalım. Aa! Evet. Ne oldu lan? Hı, hı. Ne oldu lan? Lan müdür de gitti, hoca da gitti. Hoca mı? Müdür mü? Korun ve Pumpkin gitti. Ben de mallaşmaya başladım. Çok mallaştım. O kadar mallaştım yani. Ouch. Ouch, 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 ouch. Bu kazma... Aa! Aa, ben madene kadar. Ben ne yapıyorum ya? Ben de mallaştım valla. Ben ne yapıyorum ya? Ben bir malım. Ben ne yapıyorum ya? Ben mal mıyım? Ben mal değilim. Uzaya uçuyorum. Uzaya, uzaya. Uy! Aa!
Ha, ben bu şırıngayı sokacağım. Niye? Ben bir malım. Uzaya uçacağım. Uzaya. Çiu. Ve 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 ve. Ya ben bir malım. Ben de mallaştım. Mal olmayı çok severim. İyo. Niu. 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 Al. Aa. Aa. Ah. Ah. Ne oldu lan? Ben mallaştım mı? Yo, ben çok zekiyim. Lan! Bu ne? La Corn da ölmüş, Pumpkin de ölmüş. Ben ne yapacağım şimdi arkadaşlar? Kolum da gitti. Kolum gitti, kolum, bir kolum gitti. Alo, ben bir malım.